Merhaba arkadaşlar, bu hafta My Little Pony'ler markete alışverişe geliyorlar. İzleyelim bakalım neler yapacaklar.
Hadi çocuklar inelim arabadan. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben marketten bir sürü çikolata alacağım. Hadi girelim markete. Merhaba. Merhabalar. Oo Zeynep, elma mı aldın sen? Zeynep şu olsun. Al Zeynep. Hadi. Hadi çocuklar gelin alışverişimize başlayalım.
Bana.
Hemen buradan gidelim.
Hadi onu da sepete koy Zeynep. Pasta da koyalım.
Han, şunlardan alalım.
Koy pastayı.
Tamam. Onları döndürerek düşün.
Ne koyacağım?
Onu bak buraya koy. Buraya koy.
Koymadım.
Tamam, o sende dursun. Hadi gidelim.
Bunu buraya koyacağım. Burada gideceğim.
Ama onun parasını ödemeden alamayız ki Zeynepciğim. Tamam, al ben öderim, bir şey olmaz. Evet, şimdi pamuk şeker ve elmamızı alalım. Hop. Ama onu bak döndürerek alalım.
Hop, sepetimize düştü.
Bak oraya koy. Oraya koy Zeynep. Tamam, Zeynep'in alışverişi orada. Bir tane süt alalım.
Aa, bunu ben alacağım.
Hop. Sütü sen al. Ben de buradaki ikinci sütü alayım.
Ben de bunu da.
Şuradan üzüm.
Ben.
Meyve de alalım. Üzüm alalım. Ve muz alalım. Muz da aldık. Tamam. Oo, burada bir tane donat varmış. Çilek reçeli varmış.
Donat
Da alalım.
Al bakayım.
Teşekkürler. Sepetimize koyalım. Çilek reçeli de düştü zaten. Onu da sepetimize atalım. Zeynep, çilek reçelini sen almak ister misin? Sepetini at sen de.
Elmamız düşmüş.
Donatı.
Hemen şuraya koyayım. Çiçeği bunlar.
Tamam. Hadi kasaya gidelim. Kapımızı açtım. Tamam. Kasaya gidebiliriz. Artık bunları ödeyelim.
Merhaba. Merhaba.
Şu donat aldık bir tane.
Tamam.
Sonra muz.
Bir.
Bana da burada bir yer var.
Senin aldıklarını da ödeyelim.
Evet Zeynep'in.
Toplam yirmi bir lira.
Mama, gel. Zeynep'inkini de ödeyin.
Nerede?
İşte burada.
yirmi bir lira. Zeynep getir bakalım. Nerede acaba?
Zeynep'inki de yirmi bir lira. kırk iki T L tutuyor.
Hoppa.
Buyurun. Tamam buyurun.
Tamam. Burada bir tane kuyumcu varmış, oraya bakalım.
Kası.
Bir de muzu. Muzunuz.
Şunu elime alayım.
Kanka kuyumcu da var.
Ben yolda yerim. Çok güzel gözüküyor turtanız. Bunu al. Ye.
<laughs> Kanka.
Onu, onu poşete, sepetimize koyalım.
Öyle.
Hadi Zeynep gidebiliriz artık ama ilk önce kuyumcuya da girelim. Ben şunu hemen koyayım. Hadi kuyumcuya girelim bakalım. Vay canına, burada ne güzel de şeyler varmış.
Evet, baksana.
Acaba bunlar şu kaç T L?
Hı. iki bin lira.
iki bin.
Hı.
Tamam. Acaba alsak mı diyorum. Sonra alırız şimdi.
Sizin burada gizli kasanız mı var?
Bence de. Evet.
Wow. Bu ne? Okul eşyaları mı var bunda?
Evet. Vay canına çocuklar, okulların açılmasına da çok az kaldı bence.
O kitaplar, kalemler.
Hemen alalım. Kaç T L?
Bunların hepsi otuz.
Bunu da al. Tamam alalım.
Bunların hepsini alalım.
Buyurun.
Zeynep onu ödedin. Şimdi senin oldu o.
Evet Zeynep. Alın bakalım buyurun. otuz T L'niz.
Tamam. Görüşürüz.
Fişimizi de alalım biz.
Evet. Ha, evet. Hı.
Şuradan.
Teşekkürler.
Ben alayım.
Görüşürüz. Oo, burada bir tane alet varmış.
Bu sanırım parayla çalışıyor. Hemen açalım.
Var içinde para. Oo, birisi para atıp bırakmış. Bir dakika dur. Ee, makinede hiçbir şey kalmamış.
Olamaz. Neyse çocuklar. Onu da başka bir gün alırız. Hadi hadi gidelim.
Eşyaları alalım.
Zeynep.
Zeynep hadi gidiyoruz.
Ben şunu elimde taşıyayım. Çok güzel gözüküyor. Yolda yeriz.
Ben donatımı yiyeceğim.
Aa, arabamız da dolmuş.
Ne?
Nasıl gideceğiz ki? Yürüyerek gideriz. Zaten evimize çok yakın.
Bence de yürüyerek gidelim. Ben bunları götüreyim. Zeynep sen onları götür.
Ay, çocuk arabaya binsin.
Onları almış şunu.
Kanka. Bunu kaldırma. Hadi gidelim.
Evet.
Görüşürüz. Görüşürüz.
İyi günler.
Ben parka gidiyordum.
Parka mı gidelim ama ilk önce eşyalarımızı eve bırakmalıyız değil mi Zeynep? Sonra parka gideriz.
Hadi gidelim. Arkadaşlar arkadaşlar marketimizden alışverişimizi yaptık. Kuyumcumuzu gezdik. Buradan içecek alacaktık. İçecek bitmiş. Biz artık evimize gidelim. So- sonraki oyunlarda görüşürüz.
Bay bay.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.